Merhaba arkadaşlar. Bugün size kötü bir haberle geliyorum. 6-9 gün sonra hesabım kapanacak. Kurtarabilirsek size söylerim. Eğer kurtaramazsak aboneliklerde bir tane hesabım var. O hesaba girin. O hesaba abone olmanızı tavsiye ederim şiddetle. Yani o hesaptan diğer videolarımızı devam ettireceğiz. Eğer şeyse, eğer kurtaramazsak o hesaptan videolar devam edecek. Yani size bu üzücü haberle yaklaşmak istemezdim ama neymiş, nasip de varsa artık. Nasip de varsa. Yani son 9 günümüz olabilir. Bunu ya son 9 gün değil oğlum. Diğer hesaba gelmezseniz üzülürüm açıkçası. Gerçekten üzülürüm. Neyse. Bir dahaki videoda görüşürüz. Tabi belki bu hesaptan olmayacak o video. Ama yine de görüşürüz. Bay bay.